Mihrim bilhassa geldi. Öyle değil mi? Boş yere nefesini tüketme kararım katiyedir. Büyük hümdarı, bilhassa Sultan Süleyman'ı kararına vazgeçirmeye... ...gücüm yetmez elbet. Ancak size yalvarırım. Ne olur kararınızı bir kez daha gözden geçirin. Gel otur. Şöyle. Mihrim ağım. Benim güzel kızım. Ben bugüne kadar ne yaptıysam, ne karar aldıysam... ...Müslümanların saadeti, hanedanı, Ali Osman'ın... ...ve devleti Ali'nin menfaati içinde. Bu sefer de öyle. kafir rahat durmuyor. Tebaam da beni askerin başında istiyor. Paşalar önden gitse, siz daha sonra katılsanız. Daha evvel de birçok seferi sonradan katıldınız. Olmaz Ama Bu sefer farklı. Bu benim son seferim olacak. Fütühatla başlayan saltanatım yine fütühatla nihayete erecek. Daha düşünün. Onca yol gideceksiniz. Aylar belki yıllar sürecek. Bu sefer sonu gözükmeyen bir uçurum. Rahmetli Vaidem sizi bana emanet etti. Ayret Donuz esafirim ben. Benim ayım, güneşim. Doğru yüzlü kızım benim. Validenin bu sefere karşı çıkacağını nereden çıkardın? Eğer validen yaşıyor olsaydı benim ne düşündüğümü, ne hissettiğimi bilir. Bilakis benim bu sefere gitmem için destek olurdu bana. Bütün dünya ayaklarının altında. Bütün devletlerin kaderi iki dudağının arasında. İstikbal o mübarek ellerinde. Böyle bir iktidar kime nasip olmuş? Daha şimdiden ölümsüzlüğünü ihraç ettin. Bu dünyada hiç kimse kalıcı değil hocam. Hepimizin akıbeti belli. Evet, bir gün ölüm gelip benim de kapımı çalacak. Ben de herkes gibi küçük gideceğim. Hiç kimse ölümsüz değildir. Bir gün göçüp gitsen de Gölgen her daim bu toprakların üzerinde olacak Süleyman. Yüzyıllar, bin yıllar geçecek ve insanlar hep senin şanından, kudretinden ve zaferlerinden bahsedecek. Bu ölümsüzlük değil de nedir? Gideceksiniz. Ne olursa olsun gideceksiniz. Senin beni şenliklerle uğurlamana icap eder. Gözyaşlarıyla değil.